Türkiye'nin kültür ve finans merkezi İstanbul'da defileler Kovid-19 pandemisi sebebiyle verdiği 2 yıllık aranın ardından büyük bir geri dönüş yaptı. Onlarca Türk tasarımcı 4 günlük etkinliğin kapanışında Cuma günü İstanbul Moda Haftası yeni koleksiyonlarını sergiledi. Bu yılki moda haftasında sosyal mesafe önlemleri alınarak film gösterileri, podyum gösterileri ve koleksiyon sunumlarından oluşan karma etkinliklere yer verildi. İzmir doğumlu tasarımcı Gökhan Yavaş erkek giyim koleksiyonunu etkinliği şehrin Avrupa yakasındaki ana mekanı olan SOHO House İstanbul'da bir defilede sergiledi.
Sezon Londra Moda Haftası ile başlamıştık. Ama o zaman dijital olarak yer almıştık. Bundan sonra inşallah devamında da daha böyle büyük adımlar atarak moda onlar için çok çok önemli ve moda olabilecek her şey onlar için çok değerli. O yüzden öyle pazarda yer almak çok çok istiyorum.
Pandemiden böyle kurtulmuş, artık kendini daha doğaya ve doğduğu topraklara ve yaşama adayan bir kadın var burada izlediğiniz filmde. Genetik kodlarını arayan bir kadın var. Kendi özünü arıyor.